Arkadaşlar, bakın ev arıyorum diye ilan asıyorum oraya. Ama bakın buraya astığım bütün ilanlar teker teker kaybolup duruyorlar. Yani kim yapıyor bilmiyorum ama çıldırmak üzereyim. O yüzden böyle kusura bakmazsanız bağırarak söyleyeceğim artık. Ev arkadaşım evden ayrılıyor ve yeni bir ev arkadaşına ihtiyacım var acilen. Siz de böyle kadın, erkek fark etmeden yakın çevrenize iletirseniz sevineceğim artık. Kiraz kaç lira Fezan biliyor musun? Bilmiyorum ama düşünüyorsan soralım. Yeri falan çok iyi. Aynen aynen. Yeri iyi. Bayağı iyi. Böceklerle aranız nasıl? Efendim? Böceklerle diyorum ya. Evini var ya şu kadar bak. Baş parmağın büyüklüğünde böcekler basmış. Temizliyorlar, ilaçlıyorlar falan ama iki haftada bir yeniden çıkıyormuş. Yatağına falan geliyor ya düşünsene. Hadi ya. Herhalde ya. Ev arkadaşı niye çıktı sanıyorsunuz? Biraz kafayı çalıştırın ya. Her şeye atlamayın abi. Hmm. Bu da güzelmiş. Tamam, bu seçtiklerimi kullanabiliriz. Tamam olur. Ama görselleri ne zaman çıkaracağımızı konuşmamız lazım. Güzel bir plan yapmamız lazım. Ben diyorum ki. ...bugün mesaiye kalalım. E çünkü başka türlü yetişmeyecek. Hı. Ben aslında güzel bir iş planı yapmıştım ama çekim uzayınca... ...malum Ayşe. Tamam tamam, kalırız. Hiç sorun değil. E, yeter ki işimiz hallolsun. Bak, şurada bir iki tane daha vardı. Bunu diyorsun değil mi? Hı. Tak tak tak, ben geldim. Hoş geldin. Biz de çekim fotoğraflarına bakıyorduk. Gel gel, sen de bak. Ya... Ne kadar iyi bir iş çıkarmışım değil mi hayatım? Yani kendimi adadım tamamen fotoğraf çekiminde... ...konsantre bir şekilde iyi poz vermeye odaklan ama neyse boş bunları. Şey işte sen, ben, Muhsin Baba yani herkes bizimkilere yemeğe gideceğiz bu akşam. Ee, i̇yi düşünmüşsün de bu akşam mümkün olmaz. Evet Ayşe'cim maalesef bu akşam çalışmamız gerek. Sık sıkanda al. Olmaz Kerem. Yani annemlere falan haber verdim ben şimdi. Ne diyeceğim? Kerem'in işi varmış, gelemiyormuş mu diyeceğim. Ayşeciğim, öyle skandallık bir durum yok. Sadece e, bugün iş biraz uzadığı için... ...Ceyda da ona göre bir plan yapmış. Sorun yok. Anladım ben seni. Sen şimdi diyorsun ki... ...fotoğraf çekiminde iyi değildin. İşi de uzattın, oyaladın herkesi. Ben seni böyle cezalandırıyorum. Ne Aşkın diyorsun? Olsun. Ayşecim, der miyim öyle bir şey, ha? Yok, yok, yok. Tamam, ben anladım. Evet. Tamam. Tamam, söz. Bu akşam gideceğiz hep beraber. E, Kerem, ama işler ne olacak? E, hallederiz. Sen benim yapacaklarımı e, bana yollarsın. Ben bakarım bir şekilde. Yeter ki senin yüzün düşmesin. Tamam mı? Sıkma canını. Kerem Bey'i bir araç getirdiler. Size teslim edilecekmiş. Heh, işte günün güzel haberi burada. Hadi aşağı inelim de yeni arabanı kutlayalım. Nasıl ya? Hemen aldın mı Kerem ya? Sen istersin de almaz mı? E ee, hadi gidip bakalım o zaman, hadi. Aa, Kerem, araba mı aldın? Ne aldın merak ettim. Geleyim bakayım ben de. Sen de gel Ceyda, buyur. Gelmezsen eksik olur zaten. Gel hep beraber gidelim. Ede evet, beraber inelim aşağı o zaman. Bir, iki, üç. Sağ sol durduk, birleştirdik elleri. Yana aldık. Küçük bir ay yapıyoruz. Ee, Rıza Bey isterseniz ben gösterebilirim size. Ee, ya hocam şeyden değil de... Ee... Ben bugünlük müsaade istesem, yani arkadaşlarım da şeyini bozmayayım. Müsaade sizin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kolay gelsin. Evet, devam ediyoruz. Hocam kusura bakmayın ya, bugünlük böyle olsun. Biraz daha deneseydiniz. Yok ya, yapamamaktan değil de... ...ya bugünlük böyle olsun. Yapmadığımız şey değil zaten, tamam. Peki bakalım. Evet. Evet. Kerem ya, hadi. Gelmedik mi? Az kaldı, az kaldı. Birkaç adım kaldı. Gel gel. Gel, son iki adım daha. İşte! Yeni araba. Nasıl, beğendin mi? Bak, bunun e, donanımları tam. Full artı full. Rengi de özel bir renk. Ee, özel seçtirdim. Bu da çok beğeniliyormuş. Ben yani sen de beğenirsin diye düşünmüştüm. Ee... Ne oldu senin dilin mi tutuldu? Heyecan yaptın değil mi? Dilin tutuldu şu an. Çok beğendin. Yani öyle ümit ediyorum. Kerem yani ala ala bunu mu aldın? Bunu mu beğendin bana? Ha. Ee... Gel gel. İçini gör daha çok beğeneceksin. Böyle ufak göründüğüne de bakma. Bayağı geniş içi. Bak. Of. Ayşe, ben de kullandım bu arabadan. Çok keyiflidir gerçekten. Sen karışma istersen Ceyda. İyi, ee, tamam. Yani ben daha şey bir şey bekliyordum. Ee, büyük, uzun, geniş, ve kocaman bir araba bekliyordum. Biraz, biraz hayal kırıklığı oldu açıkçası. Ee, bir binseydin ama yine de. Neyse. Sendeki hayal kırıklığını bir bilsen. Eh, neyse ya Kerem. Ben işlerin başına döneyim. Sizi de yalnız bırakmış olurum. Gerildim biraz. E, ne yapayım ben bunu artık? Bayi'ye geri götüreyim. Bize bir ara bir daha bir çıkarız. Sen başka bir model bakarsın artık. Beğenirsin. Ya yok. Galsın. Ben yani, kullanayım madem almışsın. Ha sevdin. Yani sevdim. Değiştirmeyiz işte yani sonra değiştiririz. Ha. Olur. Abi en son ben bir kontrol edeyim dosyaları sonra sen benim masaya bırak onları tamam. Evet, sağ olasın. Oo ne haber bro? Bakıyorum keyfin yerinde. Yok abi işte. Öyleymiş gibi davranıyorum. Ama senin de iyi galiba. Değil. Darlayayım mı? Anlatır mısın? Ayşe, e, tuhaflaşmaya başladı sanki. Bu çekimdeki halini de sen de gördün. Aman abi, bana çekim deme. Üzerimden yine attım o şeyi ben. Hele az önceki halini görsen, hiç benim tanıdığım Ayşe gibi değildi. Baya baya değişmeye başladı ya. Bazen karşında Hülya yengem var sanıyorum. Böyle tanımadığım şımarık birine dönüştü. Ayrıca dün de öyle sürpriz falan olmadı. Allah Allah. Şeyden sonra mı değişti diyorsun? Seni seviyorum dedikten sonra. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum da içinden başka biri çıktığı kesin. Ayşe'ye deriyi görmeden kadını diyebilir miyiz kardeşim? Çok da oturtamıyorum Ayşe aslında. Ya acaba tüm bu yaşadıklarınız fazla mı geldi kıza? Böyle kavgalar, dövüşler, bir yalan saklamalar falan. Ha? Boşluğa mı düştü acaba? Sudan çıkmış balık misali. Tek bildiğim canımın çok sıkıldı. Umarım bu hali çok uzun sürmez çünkü ne yapacağımı, nasıl tepki vereceğimi bilemiyorum artık. Zamanı bırak abi. Bak bakalım. En kötü gider konuşursun. Konuşamıyorum ki. Ya ağlamaya başlıyor ya da aşırı seviniyor bana keroş falan diyor. <laughs> Sound'u sevdim. Lütfen sen de başlama. Lütfen. <laughs> sen kendine dalga geç Volkan. Gülüyoruz bir de. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar?